Ben askeri öğrenci annesi Melek Çetinkaya. on beş Temmuz iki bin on altı gecesi Yalova kamp yerinde bulunan askeri öğrencileri tatbikat ve terör saldırısı var denerek, e, İstanbul'a doğru yola çıkardılar. Çocuklarımız her şeyden habersiz okullarına gittiklerini düşünürken kimisi kendini Sultanbeyli'de, kimisi Orhanlı'da, kimisi Boğaziçi Köprüsü'nde ve kimisi F S M Köprüsü'nde kendisini buldu. Maalesef Boğaziçi Köprüsü'nde iki tane evladımızı şehit verdik. Ee, bizim için şehittir çünkü halen hükümet tarafından şehitliği verilmemiştir. Çocuklarımızın o gece ne halde olduğunu bilmeksizin iki gün sonra haber aldık. Bazı çocuklarımızın cezaevinde olduğu, daha doğrusu Çağlayan Adliyesi'nde olduğu haberini aldık fakat bazı çocuklarımızın ne halde olduğu bilinmemekteydi. Anneler ve babalar çocuklarını aramaya başladı. on ikinci günün sonunda Murat Tekin ve Rakıp Enes Katran'ın morgda cesedi bulundu. Birkaç çocuğumuz komadaydı. Diğer çocuklarımız da cezaevine götürülmüştü. Anne babalar için gerçekten dayanılmaz bir durumdu. Çünkü darbe denen, e, bir şeyin içine askeri öğrenciler karıştırılmıştı ve bundan sorumlu tutuluyorlardı. Çocuklarımız, e, bir yıl boyunca iddianamenin hazırlanmasını beklediler. Bir yılda iddianamemiz hazırlandıktan sonra dört ay sonraya ilk mahkememizi verdiler. İkişer ay arayla dört mahkeme yapıldı ve dördüncü mahkemede çocuklarımızın hepsine müebbet cezalar verildi. Kesinlikle adil bir şekilde çocuklarımız yargılanmadı. Ee, tanıklarımız adil bir şekilde dinlenmedi. Video kayıtlarımız adil bir şekilde mahkemede izlenmedi. Üç buçuk yıl adaletin geleceğine olan inancımızdan dolayı evimizde sadece dua ederek çocuklarımızın geleceği günün özlemiyle oturduk, bekledik. Fakat, e, istinaf mahkemesi de çocuklarımızın müebbet kararını onayladıktan sonra adalete olan inancım kalmadı ve anne olarak, e, kendim sokağa çıkma kararı aldım. iki bin on dokuz Eylül ayında ilk sokağa çıktım ve gözaltına alındım. Elimde çocuklarımın, e, resmi vardı ve bu çocuklar, e, askeri öğrenci nasıl müebbet verilir, e, diyecektim. Fakat diyemeden sadece resimlerini açmamla birlikte gözaltına alındım. Bundan sonra artık sokağa çıkmıştım ve çocuklarım için mücadele etmeliydim. Bir buçuk yıla yakındır sokaklardayım ve çocuklarım için mücadele ediyorum. Geçen, e, yıl iki bin yirmi Temmuz ayında, e, Terör suçundan, terörü övme suçundan tutuklandım ve iki ay cezaevinde kaldım. Bu bir anneyi susturma operasyonuydu aslında. Çünkü çocuklarımızın masumiyeti duyulsun istenmiyordu. Çocuklarımızın masumiyeti gün gibi ortadaydı. Çocuklarımız Yalova kamp yerinden gece on iki sıfır yedide çıkarılmıştı. Osman Gazi Köprüsü'nden geçerken köprünün parasını ödemişlerdi. Darbeci köprü parası öder mi dememize rağmen maalesef sesimizi kimseye duyuramadık. Bizim çocuklarımız Sultanbeyli'ye geldiklerinde halk otobüslerin önünü kestiğinde ne olduğunu bilmediklerinden dolayı halk onlara darbe oluyor denildiğinde otobüslerinden inerek halkıyla beraber İstiklal Marşı okuyan çocuklara müebbet cezalar verildi. Olay yerinde ölü ve yaralı olmamasına rağmen, halkın en büyük asker bizim asker tezahüratlarına rağmen, mahkemeye on kişiden fazla insanın gelerek tanıklık yapma isteğine rağmen çocuklarımıza müebbet cezalar verildi. Türkiye'de bir boşanma davasının bile üç yıl sürdüğü hukuk sisteminde koskoca darbe davasında altı ayda üç yüz elliye yakın hava harbiyeli askeri öğrenciye müebbet cezalar verildi. Askeri öğrenciler müebbet ceza alalı üç yıl olmasına, olmasına rağmen e, çok fazla bir mesafe kat edemedik. İstinaf Mahkemesi çocuklarımızın müebbetini onayladıktan sonra dosyalarımız Yargıtay'a gitti. Çocuklarımız beş ayrı dosyada yargılanmakta. İlk dosya Dijitürk dosyası çocuklarımızın müebbet kararını Yargıtay bozdu fakat darbeye yardımdan ceza verilmesini istedi. Bu asla kabul edilebilir bir şey değildir. Askeri öğrenci asla bir darbeden sorumlu tutulamaz ve bunun için e, mücadeleye devam edeceğimi buradan da duyurmuş olayım. on dokuz yirmi yaşındaki askeri öğrenciler müebbet cezalar alırken generaller, albaylar, yarbaylar kaçınılmaz hataya düştüğünden denerek tahliye edildi. Ee, gerçekten adalete olan inancımız kesinlikle kalmadı ve tüm dünyaya, öncelikle ülkemize ve ondan sonra tüm dünyaya çocuklarımızın masumiyetini haykırmaya karar verdim. Bu yolda e, olanca gayretimi sarf ediyorum. E, sizlere de çok teşekkür ediyorum sesimi duyurduğunuz için. İyi günler.